Şimdi burası tabii mütarekenin yeri. Biliyorsunuz yoğun bir istiklal mücadelesi verdik hep birlikte. Milletimizin 86 milyon insanımızın geçmişinin emekleriyle, atasıyla, ninesiyle, dedesiyle varını yoğunu ortaya koyarak ülkemizin bağımsızlığı için büyük bir mücadele verildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde verildi. Ve bağımsızlığımızı kazandıktan sonra ilk mütareke burada yapıldı. O mütareke ardından Lozan'ı ve hatta Montreux'u getirdi ve bizler tam bağımsız Türkiye'yi var etme konusunda buradan yola çıktık. Buradan yola çıktık. Belki sizin o güzel duygularınız, o güzel ifadeleriniz bizim bu yılın Mayıs ayında, bu yılın Mayıs ayında çok güzel bir başlangıca vesile olsun. Olacağına inanıyorum. Şimdi peki diyeceksiniz ki yani Ekrem İmamoğlu İstanbul'da bir hukuksuzluğa maruz kaldı, bir adaletsizliğe maruz kaldı, şikayete buraya geldi, uydurma bir kararla, ahmakça davalarla 2 yıl 7 ay ceza vermeye kalktılar. Ama bu adamın yüzü gülüyor. Niye? Benim size dönük bir yüzüm var, size dönük. Size dönük bir yüzüm var. Allah'a şükürler olsun. Milletimizin yüzüne baktığında gülmeyi hatırlayan bir kardeşiniz var. Gülümsemeyi, moral kazanmayı ben her çocuğumuzun gözlerine baktığımda, her gencimizle temas kurup konuştuğumda, benim deneyimli yurttaşlarımla oturup hanımefendilerle, beyefendilerle konuştuğumda içim umutla dolu oluyor. Umutla dolu oluyor. Beni bir avuç insan mutsuz edemez, edemez, edemez.
Sonuna kadar, sonuna kadar bu hukuksuzluğa karşı mücadele vereceğim. Bu mücadele, bu mücadele haysiyet mücadelesidir. Haysiyet mücadelesidir. Bu mücadele 16 milyon insanımızın iradesinin mücadelesidir. Bu mücadele, bu mücadele hakkı yenen her yurttaşımızın mücadelesidir. 86 milyon insanımızın mücadelesidir. Milletin iradesini yok sayan İstanbul'un, Mardin'in, Van'ın, Diyarbakır'ın mücadelesidir. Yurdumun her köşesinin mücadelesidir. Kıymetli dostlarım, kıymetli dostlarım, haksızlığa ve hukuksuzluğa asla evet diyemeyiz. Asla evet diyemeyiz. Adalet, adalet, adalet devletin dinidir. Ne güzel söz değil mi? Yani devleti var eden vatandaşın yaşama tutunmasını hava gibi, su gibi yaşamsal bir ihtiyacıdır adalet. Adalet olmadığı yerde nefesi sıkışır, daralır, yaşayamaz. O bakımdan ülkemizi bu karanlığa itmeye çalışan bugünün hükümeti artık sona yaklaşıyor. Ben vatandaşımızın anladığı sözden araya bir cümle daha ekleyeyim. Abbas yolcu bağlasan durmaz. Bağlasan durmaz. Biz milletçe bunun mücadelesini vereceğiz. Demokrasi mücadelesi vereceğiz. Adalet mücadelesi vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiyle, adaletle taçlandırdığımızda, yani yüksek bir adalet duygusunun var olduğu bu toplumda biz